Selamünaleyküm cümleten hayırlı geceler. Saatler 3.07 oldu ve Adana çalışmalarını bitirdik. Adana'da 10 koşu program var. Diyarbakır'da da herhangi bir önerimiz olmayacak. O hipodromlara yorum yapmıyoruz. Mehmet Ali Saka abimiz, kardeşim seni 4 gün takip ediyorum. Bugün hem 6'lı hem 5'li hem 4'lüyü buldum. Tabeladaki 4 numara Jamba Jambo, ben onu önermiştim özellikle. Bugün tek bırakmıştım. Nasıl favori çıktı anlamadım diyor. Ben de anlamadım abi. Tanışmak istediğini belirtmişsin. Ben şimdi abi kusura bakma, buraya numaramı yazarsam, yoruma falan numaramı yazarsam yarın öbür gün kötü bir yorum yaparız. Oradan numaramızı alıp da kalkıp da taciz edenler olur. Başımıza iş alırız. Sen numaranı bırakırsan yorumlara yazı ile numara olarak yazma, fark edilmesin. Yazı olarak bırakırsan ben oradan alır. Onu sana dönüş sağlarım abi inşallah. Facebook'ta da Turgut Erbaş benim ismim. Beyaz gömleğinde oturmuş şöyle. Yanında da kızım, ufak kızım, 5 yaşında 6 yaşında kızım. Göbeğime yaslanmış diyeyim. Şöyle bir fotoğrafım var. Bursalıyım biliyorsunuz. Facebook'tan da Messenger üzerinden numaranızı bırakırsanız dönüş yaparım abi. O şekilde bir çayınızı içeriz. Evet, Bursa'da, Adana'da özür dilerim, 10 koşu program var demiştik. Fazla sözü uzatmadan başlayalım ufak tefek birinci koşuyla. Saat 13.30'da start alacak. Handikap 14 dişilere ait bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çim pistte koşulacak. Burada 3 numaralı Miadora Harun Kılıçarslan'la ben de biraz daha ön plana çıktı. Ben yanına da rakip de bulamadım aslında. İlk altılıda riskle başlamak isteyenler güvenip Miadora'yı, 3 numaralı Miadora'yı tek atabilirler. Ben şahsım öyle yapacağım şahsen. Ben Miadora'yı tek atıp da başlayacağım. Güvenmeyenler, ben başka at bulamadım yanına. Biliyorsunuz ben hoşuma gitmeyen atı sırf favori olduğu için bunu da yazın bunu da yazın diye saymayı sevmiyorum. Yani normalde 3 numara ön planda ama 4, 6 falan da var diyebilirim de ben böyle şeyleri seven bir insan değilim. Başka rakip çıkmadı. Tutanlar, takibata olanlar. Mesela Mahverli Kızı ben bir önceki koşuda vermiştim. Bu koşuda önermedim. Bu koşuda da Mehmet abimizin şeymiş, takip atıymış, yazdı. Altılıyı aldı. Ben normalde önermemiştim atı mesela bugün. Geçen koşuda önermiştim. Burada takip atı olan varsa ekleyebilirler. Birinci koşuda 3 numara benim burada bir alternatif atım. Evet, ikinci koşu Maiden dişilere ait yine 3 yaşlı Araplar 1300 metre çim pistte 3 numara Balbalam ve 5 numara Gökçe Hanım. Ben de biraz daha ön plana çıkan safkanlar. 1 numaralı evin evini yazmazsak burada Mehmet Nuri Sunkar'la bize bir ceza kesebilir. Normalde kazancı yüksek safkanları pek sevmiyorum biliyorsunuz Maiden'larda.
Ama yine de böyle bir grupta yazmazsak bize bir ceza kesebilir. Bu 3 safkan bende yeterli. Kuzey Sena'yı not almışım ama yani pek de çok fazla hoşuma giden bir safkan da olmadı aslında Kuzey Sena. Ben de 3, 5, 1 burada öncelikle ön plan çıkıyor. İkili oynayacaklar için 8 numaralı Mehirgül'ü Diyarbakır Elazığ hipodromlarından geldiği için geri plan attım. Sürekli kum koşmuş. Baturşah'tan çime yatkın bir orijini var. İkili oynayacaklar için Mehirgül'ünü takip edebilirsiniz. 3, 5, 1 öncelikli, daha sonra 7, 8 yer olanlar veya ikililer için. Üçüncü koşu handikap 16, 3, 4 yaşlı Araplar 1900 metre çim pistte. Normalde ben 4 numaralı Lemis'i Mahsun Turan'da bugün banko tek derim. Yani bunu derim ama son koşusunda düştü at. Bariyerleri kırdı çıktı. Çok fena sendeledi. Herhangi bir sakatlığı olduğunu da düşünmüyorum ama yani atta acaba bir duygusal bir korku hali olabilir mi diye düşünüyorum. Çünkü onlar da insanlar gibi sonuçta duyguları var. Bundan daha önce de bahsetmiştik. Yani günlük performanslara göre yorum yapıyorum ben dedim. Çünkü insanlar gibi onlar bir sabah uyanıyorlar. Bakıyorlar ki kendilerini formda hissediyorlar ve işte o gün kendilerini duygusal olarak çökük hissediyorlar. Koşular zaten etkileyen en büyük etkenlerden bir tanesi de bu oluyor. 4 numaralı Lemis yine de öncelikli. Son bir çalışması vardı o koşudan sonra. Çalışmalarını yine formda gördüm. Lemis öncelikli. Tek rakibi 3 numaralı Erciyes Fırtınası olur gibi geliyor. Üçüncü koşu 4 öncelikli. Daha sonra 3. Evet, mouse'umuz bozuldu. Hayırlı olsun. Canlı yayında mouse bozduk. Dördüncü koşu kısa vade altı 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kumda start alacak. Son koşuda Nisan Nur hatırasını önermiştim. Çimde koşmuştu hatta o koşuyu. Pipeline Madame Orası Sancan Adresi Nisan Nur hatırası çok da kötü koşmadı. 1.11.89'da biten koşuyu 1.12.31 yaptı. Şimdi kuma geliyor. Kumda daha iyi. Gezal, Alşahin, Brave Horse, Nisan Nur hatırası sert gruplarda da koştu. Bunun yanında grup olarak ben diğerlerinden farklı olarak gördüm burada. 2 numaralı Berisha, 4 numaralı Nisan Nur hatırası. Bunlar grup olarak buradan biraz daha bir tık daha üst tarafta, üst grupta diye düşünüyorum. 2 ve 4 numaralı safkanları. Bunun yanında formuyla son iki koşusunu kazanmış 1 numaralı Atlıkaya mutlaka Selim Kaya eşliğinde yazacağız. 6 numaralı Sauron önlerde gidiyor. Son koşusunda koşudan çıkartılmıştı zannedersem. Evet, koşmamıştı. Evet, 6 numarayı yanına eklediğim zaman muhtemelen rahat bir koşu izleriz gibi geliyor. 1, 2, 4, 6 şeklinde yazdığım zaman muhtemelen rahat bir koşu izleriz. 7 numara Sesto Elemento da üst gruplarda koşmuş bir at ama biraz koşu kazanma karakteri düşük gibi geldi bana. Sonlarda çok düzgün sprinti yok. Yani ikililerde değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Sonuçta kalite kalitedir.
Evet, 5. koşu şartlı 3. 3 yaşlı Araplar 1300 metre çim pistte. Ben şimdi ilk koşuda 3 numarayı tek olarak düşündüğüm için diğer ayaklarda 3'er 4'er at geçiyorum. Hadi bir tanesi 2 at verdim bir koşuda da. Lemis'in ayağında 2 at verdim. Onun için diğer ayaklarda 3-4 at geçiyorum. Yani yine de şablonumuz 30 lirayı falan pek geçmeyecek gibi geliyor. Evet, 5. koşu şartlı 3. 3 yaşlı Araplar 1300 metre çim pistte. Burada 3 numaralı Tatmar Bey. Bunun yanında 5 numaralı Balkabak. Bir adım öne çıkardım. 2 safkan. 3-5. Burada size bir attan bahsetmek istiyorum. Benim hoşuma gitti. 12 numaralı Külünçe Rüzgarı. Mehmet Nuri Sulkar'la start alacak. Kazandığı koşuda 1.20-17'lik bir derecesi var. 1200'de Adana'da. Şu dördüncü yaptığı koşuda Kasap Ender Mura Başkan Köylü FM'nin arkasından 1.26.76 ile biten koşuyu 1.27.97 ile bitiriyor. Yani orada Foskaya, Öngöz gibi, Karabebek gibi atları, Kutlu Akgov atları geride bırakmayı başarıyor. Bence bir çarpı atılmakta fayda var. 3-5-12 öncelikli. Eğer ki yeri olanlar varsa burada o zaman 1 numara Elbruz ve 4 numara Sarı Zeynep'i de ekleyebilirler. 3-5-12 bende öncelikli. 6. koşu maiden dışları ait 3 yaş taraflar 1300 metre çim pistte. Yani 7 numaralı Karnemir Günü Nizamettin Demir'le koşacağım derse bu grubu rahat rahat geçer. Hatta uzak atar gibi geliyor. Eğer bir aksilik olmazsa 7 numaralı Kandemir Gölü bugün Hukep suyu gibi yapmazsa, bizi aldatmazsa 6. koşuda yine insan böyle korkuyor. Yani artık bir şeylerin döndüğünü herkes biliyor da biraz abarttılar gibi geliyor. Normalde Kandemir Gölü bunları rahat rahat geçer. Güvenmeyip ben başka yere tek atacağım veya işte ben 2 at 3 at geçiyorum, ben tek kullanmıyorum <laughs> dudak dili kesim diyenler varsa 9 numara Kısrak Şah'da yani daha da fazla at geçemez bunu zannedersem. 7-9 buraya yeterli olur o zaman. 7 numara benim tekim. Evet, 7. koşu şartlı 5. 4 büyük Araplar 1400 metre kum pistte koşulacak. Burada da iki safkanı öncelikle ön plana çıkardım. Bunlar 1 numara Aslı Pehlivanı ve 6 numaralı Ova Kartalı. Ön plana çıkardım safkanlar. Bunlarda bir eksik koşma, takılma, startta kalma, geç çıkma gibi bir problem olursa o zaman daha önce Ova Kartalı ile beraber koşmuş, onun arkasından gelmiş 3 numara Bilirkişi ve 4 numara Palas Ali şans doğar diye düşünüyorum. 1-6 öncelikle çizginin öteki tarafında 3 ve 4 benim tuttuğum safkanlar. Tabii kendi takibatlarınızı mutlaka yani yazın. Benim söylediklerimi inceleyin. Beğenmezseniz çıkartın. Yani bunlar sizin son değerlendirme her zaman siz kendiniz yapacaksınız. Bunu söylüyorum. Yani doğru şablonu kurarsanız mutlaka kazanırsınız.
Evet, 8. koşu kısa vadeli 8 3 yukarı İngilizler 1300 metre çim pistte koşulacak. Burada da iki safkanı aslında ön plana çıkarttım. Bunlar 1 numaralı Haranobul ve 7 numaralı Gracias. Pardon, özür dilerim. <laughs> Yanlış söyledim. 3 numaralı Karabayırlı ve 7 numaralı Gracias. Burada ön plana çıkardım safkanlar. 3-7 benim için yeterli gibi. Sürpriz isteyenler 8 numaralı Baba Şahin'i mutlaka değerlendirsinler. Üzerine bugün Özcan Yıldırım gelmiş. Daha önce 6 defa bindi, bir defa getirdi. Baba Şahin'i sürpriz isteyenler değerlendirebilir. 3, 7, 8 benim buradaki sıralamam. Uyku gelmiş bedene iyice. Evet, 9. koşu handikap 16 yamaklara ait 3 yukarı İngilizler 1800 metre çim pistte koşulacak. 1 numaralı Deli Vahşi, 2 numaralı Daylight Right ve 6 numaralı Scarlet benim bir adım ön plana çıkarttığım safkanlar konumunda. 8 numaralı favoritim daha sonraki ihtimal ikili oynayacak arkadaşlar için son koşuda da önermiştim. 3. olmuştu. 9 numaralı Dara Bismara sürekli kum koşan bir safkan ama Talipan yavrusu. Çime yatkın olacağını düşünüyorum. Daha önce bir defa şurada baktım. Daha önce çim koşmuş mu diye. Kötü dereceler yani 1800, 1.58, 99, 1.59 falan yapmış. Yani 1300'de 1.20 ile bir derecesi var burada. Bülent gibi bir safkanın arkasında kısa mesafede uzunu koşamamış. Yani uzun da koşsa zaten çimi tam yapıyor diyeceğim. İkilerde falan denenebilir. 1, 2, 6 öncelikle 8 daha sonra ikililer içinde 9 numaralı Darabis Mağara'yı önerelim. Evet, son koşu. Son koşuda da Maiden dişlere ait 3 yaşlı Araplar 1300 metre çim pistte. 5 numaralı Hercai birkaç adım ön plana çıkıyor. Ahmet Çelik'i almış bugün üzerine. Mehmet Kaylı koşmuştu. 1200 çimi 3.4 biraz yumuşak bir çimi 1.21.18 ilk koşusu için çok güzel bir derece. 12 numara Yavuz Gül'ü tek rakip olur gibi geliyor. Son koşusunda çimde koştu. İlk kez çime çıktı. 1.27 1300'de derecesi var. Sarı Zeynep evin evin arkasından geldi. Yavuz Gül'ü tek rakibi olur gibi geliyor. İkili oynayacaklar için burada 2 numara Çok Yaşa. Musa Demir'le start alacak. İlk koşusunu çimde koştu. Jokeyini düşürdü. Zannedersem koşuyu bıraktı o. Jokeyini düşürdü. O yüzden derecesiz. Kaizbet yavrusu Eslem kızından da Araslı çime yatkın gözüküyor. İkili oynayacaklar için burada yaklaşık bir 7-8 ganyan çıkar en az diye düşünüyorum Çok Yaşa yarın. İkilileri de bir o civarda verir. 7-8 lira bir ikilisi verir. İkililer de denenebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar, hayırlı geceler diliyorum.